Sizlere şöyle 4-5 dakika önce bir soru sormuştum. Demokrasi o değil. Onu sordum, biraz sonra aktaracağım onu. Bir başka soru, biz İsmail Küçükkaya ile Çalar Saat ailesinin temel felsefeleri. Onlardan birinin de her türlü şiddeti reddetmek olduğunu biliyorsunuz değil mi artık? Çünkü biz neye inanıyoruz? Birisi sözün gücüne, dilin etkisine, ikna etmenin büyüsüne inanmak dururken şiddete başvuruyor ise bu ister kadın olsun, ister çocuk olsun, ister bitki olsun, ister doğa, ister hayvan olsun, ister sağlık çalışanı olsun, şiddete başvuran kişinin karakter bakımından yoksun ve zayıf olduğunu biliriz.
Magandalar. Şu doktor kavga etmiyor adam. Ayırmaya indi. Yumrukları doktor bey yiyor. Bayanın beyaz önlük vardı üstünde. Aşağıya gelmişler hastaya herhalde.
Salgınla mücadelede en önemli alanda görev yapıyorlardı. Filyasyon ekibi olarak pozitif hastaların temas ettiği kişileri test ediyor, en kısa sürede tedaviye ulaşmalarını sağlıyorlardı. Ama bir şehir magandası kesti önlerini, saldırdı, yaraladı. Bir başka saldırgansa aracıyla hastane kapısını kırdı. Sağlıkta şiddetin önü kesilmiyor. Kamuda çalışan diş hekimleri filyasyon ekibi olarak görevlendiriliyor. İstanbul Fatih'te de iki diş hekimi bir şoför belirledikleri adrese gidip test yapacaktı. Ancak ekibe yol vermeyen başka bir şoför üstüne bir de tekmeler, yumruklar savurdu. Diş hekimlerinden birinin burnu kırıldı. İşte tam bu noktada karşı karşıya geldi iki araç. Saldırgan karşısındakilerin filyasyon ekibi olduğunu, içindekilerin de doktor olduğunu biliyordu. Buna rağmen vazgeçmedi saldırıdan. İki defa üst üste filyasyon ekibine saldırdı.
Aşağıdan bir daha geldi. İkinci defa. Yazıklar olsun yani.
Bu filyasyona çıkan arkadaşlarımızın kişisel koruyucu ekipman, ulaşım ve yemek yeme, bekleme alanları yanındaki sorunlara şimdi çok da öncelikle acil olarak bir güvenlik sorununda çıktığını bu yaşanan olaylarda görmüş olduk.
Güvenlik kamerasından tespit edilen saldırgan gözaltına alındı. Savcılık sorgusunun ardındansa serbest kaldı. Sağlıkçılara hedef alan diğer saldırganlar gibi.
Yeni çıkmış bir sağlıkta şiddet yasası sonrasında bu İstanbul'daki saldırı, aynı zamanda Trabzon'da daha önceden olan saldırı bize bir yasanın çıkarılmasının yeterli olmadığını, onun uygulanabilir olması gerektiği konusunda da bir uyarı olarak algılamamız gerekiyor bu olayları.
Ara polisi, polisi arasana.
Beni almazlar öyle mi? Covid testi yaptıracağım diye almadılar. Bütün Türkiye duysun, Sağlık Bakanı da duysun.
Bir başka saldırı da Esenyurt'taki özel bir hastanede yaşandı. İddiaya göre zorla koronavirüs testi yaptırmak istedi Mahmut G. Hastanenin test parası istemesine sinirlendi. Bir araçla hastanenin döner cam kapısına defalarca çarptı. Saldırgan gözaltına alındı.
Arabamla girdim içeriye. Tabii araba benim değil ama olsun artık. Şu anda arabayla kapıdayım. Girdim, bekliyorum, polis bekliyorum.
Şiddetin her türlüsünü reddediyor ve kınıyoruz. İstisna.